Kardiyobi ile sağlık gündemini konuştuğumuz Sağlık Pozitif programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz D vitamini ile ilgili doğru bilinen yanlışlar. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk Sevim, teşekkür ederim. Yine çok güzel bir konu belirlemişsin.
Evet, çünkü D vitamini çok fazla karşımıza çıkan ve çok fazla kirli bilginin olduğu bir konu aslında. O yüzden burada biraz aydınlatılmaya ihtiyacımız var. Sorular geliyor hazırsanız.
Buyurun başlayalım. Ayrıca burada kısa bir değinmek istiyorum. Bu kitapta takviyelerle ilgili merak ettiği birçok soruya cevap bulacaklar. Zaten birazdan bahsedeceğim, senin soracağın sorulara vereceğim cevapların büyük bir kısmı bu kitapta da var. Alıp okumalarını öneririm.
Peki ilk soruyla başlıyorum. D vitamini eksikliği sadece güneşsiz ülkelerde mi görünür?
D vitamini bizim güneşe bağımlı olduğumuz vitaminlerden bir tanesi. D vitamini üretebilmemiz için kabaca şunu söyleyebilirim. Cildimizin ultraviyole ışınlara maruz kalması gerekiyor. Ultraviyole ışınlara maruz kalmadan biz D vitamini üretemiyoruz. Direkt aktif formunu bazı gıdalardan alabiliyoruz ama bu çok nadir. Bizim cildimizin güneşe temas etmesi gerekiyor. Ve bunu özellikle güneşi dik açıyla geldiği saatlerde alabiliyoruz. Yani ben saat 10'da dışarı çıktım, biraz açık havada yürüdüm, D vitamini aldım. Hayır, D vitamini üretemezsiniz. D vitamini üretmek istiyorsanız özellikle ülkemizde Nisan ile Eylül ayları arasında güneşin tepede olduğu 12 ile 2 saatleri arasında alabilirsiniz. Ama bu güneş ışınlarının dik geldiği saatlerde güneşte uzun süre kalırsanız cilt kanseri riski de artıyor. Güneş çok iyidir, çok faydalıdır. D vitamini üretimi için gereklidir ama 15 dakika 20 dakika bile yeterli. Peki insanlarımızın büyük bir kısmı Nisan ile Eylül ayları arasında gidip güneşleniyorlar mı? Hayır. O yüzden D vitamini eksikliğimiz oluyor. Biz D vitaminini camın öteki tarafına alamıyoruz. Arabanın içinde duralım. Her tarafımıza güneş vursun. Yine D vitamini üretemiyoruz. Direkt olarak güneşin bize temas etmesi lazım. Yani D vitamini camdan, içeriden, içerinin aydınlık olmasıyla güneşten alabileceğimiz bir vitamin değil. O yüzden D vitamini bir güneş vitaminidir. Evet, ama güneş alan ülkelerdeki insanlarda da genellikle eksiktir. Bir kişi Bodrum'da yaşıyordur. Her öğlen güneşleniyordur. Bu kişide kolay kolay D vitamini eksikliği gözükmez. Ama bizim gibi kapalı ortamlarda çalışan, arabayla işe gidip gelen, toplu taşımayla işe gidip gelen, öğle arası dışarı çıkmayan insanlarda D vitamini eksikliği bir kaderdir ve tamamlanmalıdır.
Peki burada insanlar güneşin bu zararlı etkilerinden çekindikleri için güneş koruyucu kremler kullanıyorlar. Bu güneş koruyucu kremler D vitamini emilimini etkiler mi, yani onu güneşten almamız?
Evet, etkiler. D vitamini sentezi güneş koruyucu kremler yüzünden azalabilir. Zaten onların faktörü arttıkça, güneş koruyucu kremlerin faktörü arttıkça ultraviyole ışınların emilimi daha fazla azalır. Fazla güneşe maruz kalmanın bedellerinden bir tanesi de budur zaten. Özellikle bazal hücreli kanser, malign melanom gibi bazı cilt kanserleri güneş ışığıyla ilişkilendirilmiş. Ama biz kapalı alanda kaldığımız için hasta oluyoruz. Öğle arası 1 saat 2 saat güneşlenen bir insanda kolay kolay kanser çıkmaz. Günün diğer saatlerinde güneş ışığından korunuyorsa. Ama şu önemli. Güneş kremi kullanacağız. Güneş kremi özellikle uzun süre güneş altında kalıyorsak, sırtımız, yüzümüz uzun süre güneşe temas ediyorsa güneş kremi kullanılacak. Bizim için güneşlenmede 15 dakika bir yeterli. 15 dakika güneşlenmeyle biz 8000 ünite, 10.000 ünite D vitamini üretebiliyoruz. Yani saatlerce güneşlenmemize gerek yok. O yüzden D vitamini üreteceğim diye Güneş kremi kullanmamaya da gerek yok. Güneş kremleri özellikle güneşin tepede olduğu, güneşlendiğimiz saatlerde uzun süre güneşin altında kalacaksak, sahilde, plajda uzun süre güneş maruziyeti olacaksa kullanılmalı diye düşünüyorum.
Şöyle bir algı var. Sadece açık tenli kişiler D vitamini güneşten alabilir. Burada çok koyu tenli ve açık ten arasında bir fark var mı?
Kesinlikle var. Evet, açık tenli kişiler ciltte melanin miktarı daha az olduğu için daha rahat D vitamini üretebiliyorlar. Koyu renge doğru geçtikçe daha yüksek maruziyet gerekiyor. Bu aslında bir adaptasyon mekanizması diyebilirim. Cilt rengi koyulaştıkça güneşe biraz daha yoğun temas gerekiyor diyebilirim. Biraz daha süre uzatılabilir ama ülkemiz genel olarak bir siyah tenli ülkesi olmadığı için de 15-20 dakika öğlen 12 ile 2 saatler arasında güneşlenmek yeterli gelecektir birçok kişi için.
Peki şu an kış ayındayız ya, bu güneş de yine D vitamini için önemli mi?
Kış aylarındayız. Eylül ayını geçtik. Kolay kolay D vitamini üretemeyiz diyebilirim. Kış ayındaki güneş iyidir. Açık havaya çıkmak iyidir. Depresyondan korunmak, panik ataktan korunmak, sağlıklı olmak, açık hava yürüyüşleri çok faydalıdır. Ama kış güneşinde D vitamini beklememek lazım. O yüzden kış aylarında biraz daha D vitamini dozunu arttırmakta fayda var. Yani yaz aylarında biraz daha düşük doz kullanılıyorken kış aylarında biraz daha dozu iki katına çıkarabiliriz. Mesela yazın 2000-3000 ünite ile ideal seviyede tutabiliyorsak D vitaminini kış aylarında bir 4000 ünite, 6000 üniteye kadar çıkarabiliriz ama toksik seviyeye geçmemek lazım.
D vitamini takviyesi kilo aldırır mı?
Aslında hiçbir takviye kilo aldırmaz. Hiçbir takviyenin direkt olarak kilo aldırıcı özelliği yoktur. Ama vitamin ve mineral eksiklikleri genel olarak iştahsızlık ve kilo kaybı yaptığı için bunların eksikliğin giderilmesi kişinin ideal duruma gelmesine neden olur. Yani demir eksikliği vardır, kişide iştah problemi vardır. Demir eksikliği düzeltilince kişinin iştahı yerine gelebilir. Yani demir eksikliği düzeltilince, D vitamini düzeltilince ortadaki duygu durum bozukluğunun ya da psikolojik yeme açlıklarının düzelmesi kişinin normal durumudur. Daha önceki durum problemliydi. Aslında tam tersi, D vitamini eksikliği genellikle obezite ile ilişkilendirilmiştir. Obezlerde genellikle D vitamini daha fazla eksiktir. Hatta kişinin kilosu yüksekse D vitamini ihtiyacı daha fazladır deriz. O yüzden D vitamini eksikliğinin giderilmesi kişiye kilo aldırmaz diyebilirim. Diğer bazı takviyelerle bu durum ilişkilendirilmiş olabilir. Yeme bozukluğu ile ilişkili olabildiği için ama D vitamini eksikliği giderildiğinde asla ama asla kilo aldırmaz. Hatta tam tersine D vitamini eksikliği daha çok kilo alma ve obezite ile ilişkilendirilmiştir.
Şu an aslında birçok insanın kafasındaki bir soru işareti olan bir soruyu sormak istiyorum. D vitamini kaç olmalı? Kimi bunu 30 diyor, kimi işte 60'ın üstünde olmalı diyor ama doğrusu ne?
Aslında tek bir doğru yok. Mesela kişide kalsiyum düzeyi yüksektir. Kişi sürekli taş düşürüyordur. Bu kişide D vitamini seviyenin 60'ın üzerinde tutmak kişinin daha fazla kalsiyum taşı üretmesine neden olabilir. Nefrokalsinoz ise damar sertliğine neden olabilir. Kişide taş düşürme öyküsü, kalsiyum taşı düşürme öyküsü varsa o zaman D vitamininde 40'ı geçmemek lazım. Hatta 30 seviyesi tutmak bile yeterli. Ama kişide kronik enflamasyon vardır ya da bir bağışıklık problemi vardır. Bu kişide 40-80 arası seviye genel olarak idealdir. Genel olarak her kişi için 40-80 arası ideal bir seviyedir diyebilirim. Ama hiç kimsenin D vitamini seviyesi 100'ün üzerinde olmamalı.
D vitamini 100'ün üzerinde olması toksiktir. O an için bağışıklık sisteminizin biraz daha güçlendiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama bizim hastalarımız var. Ritim bozukluğuyla, atar damar sertliğiyle, böbrek taşıyla karşımıza geliyorlar. Uzun süre D vitamininin 100'ün üzerinde olması bizim için toksik bir durumdur. Hiçbir kanıtı yoktur. D vitamini hiç kimse de 100'ün üzerinde olmamalıdır. Ayrıca doktora danışmadan hiç kimse sürekli olarak 4000 üniteden fazla D vitamini kullanılmamalıdır. Sürekli olarak 4000 ünitenin üzerine D vitamini kullanılmasının güvenilir bir çalışması yoktur. Kısa vadeli olabilir, replase edilebilir, eksiklik giderilebilir ama uzun vadeli sürekli olarak 4000 ünite, 6000 ünite hiç ölçmeden kullanmak doğru bir yaklaşım değildir.
D vitamini takviyesi mutlaka hekim kontrolünde olmalı diyoruz o zaman.
Kesinlikle öyle olmalı. D vitamini ülkemizde şöyle bir handikapı var. Eskiden sağlık ocaklarında ölçülebiliyordu ama artık ölçülemiyor. İnsanlar D vitamini seviyesini ölçtüremiyorlar. Burada şöyle bir yaklaşım sergilenebilir. Kişi kış ayında D vitamini seviyesini ölçtürdü. Diyelim ki 17 geldi, 20 geldi. Yani seviye düşük. Bu kişiye bir takviye programı yazıldı. Kişi D vitamini kullanmaya başladı. Kullandıktan sonra zaten D vitamini yararlanma ömrü 3 ila 4 haftadır. Yani 3-4 hafta sonra ideal seviyeye gelecektir. Hadi en fazla 8 hafta. Yani bir kutu iki kutu D vitamini bitirdikten sonraki seviyeye bakılır. Bu kişi için idealse sonrasında dozu buna göre ayarlanabilir. Kışın, yazın bir doz belirlenir ve kişi sürekli olarak bu dozlarda kullanır. Ama hiç ölçüm yapmadım, 10.000 ünite sürekli kullanıyorum. 100'ün üzerine çıkmayacağını nereden biliyorsun? Toksik seviyeye gelmeyeceğini nereden biliyorsun? Böbrek taşı düşürmeyeceğini nereden biliyorsun? Sırf mucize bir vitamin diye D vitamini kullandığın için kalp damarlarının sertleşmeyeceğini, ritim bozukluğuna girmeyeceğini nereden biliyorsun? D vitamini fizyolojik bir ihtiyaçtır. Ölçüme göre karar verilir. Ölçmeden al sen bu kadar D vitamini kullan kimseye denilemez.
Peki benim herhangi bir D vitamini eksikliğim yok ama sadece seviyelerini kontrol ettirmek istiyorum. Ne sıklıkla ölçtürmek gerekir?
Sürekli olarak ölçmek zorunda değilsiniz. Senede ilk sefer D vitamini ölçtürmek bile yeterli. Zaten bildiğim kadarıyla 3 ayda bir ölçüme izin veriliyor. 6 ayda bir sefer D vitamini seviyenizi ölçtürdünüz, ideal aralıkta çıktı. Aynen devam edin. Bir yazın bir kışın gerçekten çok fazla D vitamini ölçtürme gerek yok. Bu konu çok fazla konuşuluyor, farkındayım. Aslında D vitamini ile ilgili bizim kurallarımız, temelimiz, bilimsel gerçekler belli. Sadece toplumda çok fazla yapılan yanlışlar var. Biz sadece bu yanlışları ortadan kaldırmak, doğrularını öğretmek istiyoruz.
D vitamini takviyesinin öneminden bahsettik ama bazı kişiler bunu müsküler yani kas içine yaptırıyor. Bunu öneriyor musunuz?
Asla önermiyorum. Bakın doğada kas içi enjeksiyonlar 300 bin ünite civarında D vitamini içeriyorlar. Doğada böyle bir form yok. 300 bin ünite civarında kas içi enjeksiyon alınan D vitaminler tamamen ciddi bir durum olmadıkça, çok ciddi D vitamini eksikliği olmadıkça asla ama asla önermiyoruz. Bir endokrin uzmanı, bir iç hastalıkları uzmanı ciddi bir gereksinim görmedikçe asla kas içi enjeksiyon formundaki D vitamini önermiyoruz. Bunlar akut olarak D vitamini yükselmesine, akut olarak kalsiyum yükselmesine ve böbrek taşına, damar sertleşmesine, ritim bozukluğuna neden olabiliyorlar. D vitamini fizyolojik dozlarda verilmelidir. 20.000 ünitelik kapsüller şeklinde hafta iki sefer alınabilir eksikliğini gidermek için ya da günlük formda alınabilir. Günde 3 damla, 4 damla, yani 3000-4000 ünite.
Ya da kişiye göre bir doz belirlenebilir. Ya da D3K2 formunda verilebilir. Ama kas içi enjeksiyonlar D vitamini formu olarak önermiyorum. Kullanımı doğru değildir. Genel olarak yapılan bu kas içi enjeksiyonlarla ilgili yapılan çalışmalar okuduğumda ürküyorum. O kadar ciddi yan etkileri var ki biz D vitamininin sürekli olarak temel dozlarda kullanması öneriyoruz. Kas içi enjeksiyonları önermiyoruz.
D3K2'den bahsettiniz. Burada şöyle bir algı da oluştu kişilerde. Ben D3K2 değilse D vitamini kullanmak istemiyorum. Buradaki görüşünüz ne?
D vitamini 40'ın üzerine çıktığında kalsiyumla ilgili bazı yan etkileri beraberine getirebiliyorlar. D vitamini seviyesi 40'ın üzerine çıktığında kemiklerden kalsiyum rezorpsiyonu, yani kemiklerden kalsiyumun kana geçmesine neden olabiliyor. D3K2 ile beraber verilen, yani bu menakinon K2 vitamini kemiklerden kana kalsiyum geçişine engel olur. D vitamini 40'ın üzerine çıktığındaki muhtemel yan etkilerin ortaya çıkmasını engeller. Mesela kalsiyum kemiklerden kana, kandan da kalp damarlarına, atar damarlara, kalp duvarına geçebilir. Yani damar sertliğine neden olabilir. İşte sürekli olarak D vitamini formu kullanıldı. D vitamini ideal seviyeye geldi. Artık D3K2'ye geçilmesini daha doğru buluyorum. Neden? Çünkü kalp üzerine yan etkileri minimuma indirmek istiyoruz. Kemikle ilgili yan etkileri minimuma indirmek istiyoruz. Ama kişi ilk defa D vitamini kullanıyordur. İdeal seviyeye daha yeni yeni geliyordur. Normal D vitamini de kullanılabilir. Kapsülle kullanılabilir, damla da kullanılabilir. Ama ampul hayır. Yine söylüyorum, ampulün içilmesini de önermiyoruz. Biz D vitamini ideal aralığa gelmesi için kişiye zaman tanımak istiyoruz. Ampul içmek hayır. Ampulü kırıp kalçadan enjeksiyon şeklinde yapmak hayır. Bunlar bizim için tehlikeli yollar.
Peki K2 vitamini ile kan sulandırıcılar arasında bir ilişki var mı? Yani kan sulandırıcı kullanan biri D3K2 kullanabilir mi?
Bu konuda belki defalarca video çektik. Belki de bu konuda defalarca anlattık. Bakın, K2 vitamini bizim için D vitamininin kemikler ve kalp üzerine yan etkileri minimuma indirmek için verdiğimiz bir vitamindir. Ama kandaki pıhtılaşma faktörlerinin üretilmesi için gerekli olan K vitamini formu K1 vitaminidir. Yani K1 farklı, K2 farklı. Biz D3K2 veriyoruz. Diyelim ki K1 verdik. K1 vitamini verdiğimizde bile K vitamini üzerinden kanı sulandıran bir ilaç olan Coumadin, Warfarin, Warfarin bu üç ilaçla problem olur. Bu üç ilaç K vitaminini bloke ederek kanı sulandırdığı için K1 vitaminin dışarıdan verilmesini istemiyoruz. Mesela Coumadin, Warfarin ve Warfarin bu üç ilacı kullanan hastalar yeşil yapraklı sebze tüketemezler. K vitamininden uzak durmak zorundalar ama bu K2 vitamini değil. Siz dışarıdan yeşil yapraklı sebzelerden K vitamini aldığınızda K1 vitamini genelde alırsınız. K2 vitamini kan sulandırıcıların etki mekanizmasını değiştirmez. Çok yüksek dozlara çıktığında benzer etkinlik gösterebilir ama bu etkinlik de düşüktür. Özetle şunu söylüyorum. D3, K2, Coumadin, Warfarin, Warfmadin. Büyük harflerle yazalım şuraya. Bu üç ilacın haricinde kan sulandırıcı etkilemez. Coumadin, Warfarin ve Warfmadin haricindeki kan sulandırıcıyı kullanıyorsanız bunlar aspirin olabilir, klopidogrel olabilir, yeni nesil kan sulandırıcılar olabilir. Herkes bana isim soruyor. Hocam işte şu ilacı kullanıyorum, D3K2 kullanabilir miyim? O ilaçları sormanıza gerek yok. Bana şunu söyleyin. Coumadin, Warfmadin ve Warfarin bu üç ilacı kullanıyor musunuz? Hayır. Bitti. D3K2 kullanabilirsiniz. Çok net bir konu. Kitapta da çok net bir şekilde ifade ettim ama hala kafalarda çok ciddi bir soru işareti var. Bu soru işaretini de bence bu videoyla gidermiş olduk.
Bu da aslında en büyük doğru bilinen yanlış diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle öyle. D3K2 ve kan sulandırıcı ilişkisi. Sanki D3K2 verince kanı pıhtılaşacakmış gibi. Halbuki çok büyük bir yanlış.
Kişinin D vitamini eksikliği var, takviye kullanıyor ama buna rağmen D vitamini yükselmiyor. Bu durumda ne yapacağız?
Bu durumla sıklıkla karşılaşabiliyoruz. Burada öncelikle formu değiştirmek lazım. Mesela bir firmanın ürettiği D vitamini kullanıyorsunuzdur. O D vitamini hangi yağla yapılıyorsa, sizin o yağa karşı bir intoleransınız varsa D vitamini seviyeniz yükselmeyebilir. Kimisi pamuk yağıyla üretir, kimisi ayçiçek yağı, kimisi zeytinyağı. Yani yağa karşı gösterdiğiniz reaksiyon D vitamini seviyenizi etkileyebilir. Ben bunu sıklıkla yaşıyorum. Hocam işte şu D3K2'yi kullandım, D vitamini seviyem yükselmedi. O zaman formu değiştir. Başka bir firmanın D3K2'sini kullan. Hala mı yükselmiyor? O zaman obezite olabilir. Kilosu kontrolsüzse, kilosu fazlaysa D vitamini ihtiyacı daha fazla olabilir. İkincisi magnezyum. Magnezyum eksikse D vitamini ideal seviyeye gelmeyecektir. D vitamininin işini iyi bir şekilde yapabilmesi için mutlaka magnezyuma ihtiyacımız vardır. Magnezyum eksikliği varsa D vitamini ideal seviyeye gelmekte güçlük çekecektir. Yani D vitamini ideal seviyeye gelmiyorsa temel olarak 3 sebep vardır. 1. Yanlış form kullanılıyordur. İkincisi kişinin kilosu fazladır. Obez bireylerde daha fazla D vitamini ihtiyacı olur. Üçüncüsü magnezyum eksikliği vardır. Bu 3 faktör kontrol edilirse kişinin genellikle D vitamini seviyesi normal aralığa gelecektir. Magnezyum eksikse D vitamini işe yaramaz. O yüzden ne diyoruz? Öksüz mineral magnezyum diyoruz. Her yerden çıkıyor.
Bu videomuzda D vitamini ile ilgili doğru bilinen birçok yanlışı düzelttik. Teşekkür ederim hocam, ağzınıza sağlık. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.